Merhaba dostlar. Bugün size Resul-i Zişan'ın çok büyük bir müjdesini anlatacağım arkadaşlar. Öyle bir duadan bahsedeceğim ki o duanın bir yazılı metnine bakmak bile müthiş sevap. Müthiş sevap. Nazar, sihir, büyü, fakirlik, yoksulluk, anladın mı? Her şeye karşı muazzam bir kalkan. Bulunduğu evde yangın olmaz. Bulunduğu eve hırsız girmez. Bulunduğu yerlere nazar, sihir, büyü tesir etmez. Felaket uğramaz. Taşıyan kişiler her türlü musibetten korunur. Ömrü uzun olur. Ahiret belalarından emin olur gibi nice nice faydaları olan Resulullah'ın hilyesini anlatacağım size bugün. Hilye-i şerifi anlatacağım. Hilye. Hilye görüntü demek. Şerif, şerefli. Yani Hazreti Peygamberimizin aleyhisselam şerefli görüntüsü demek. Fotoğraf değildir. Efendimizin vücudunu, dış görünüş hatlarını anlatan bir vesikadır. Bir belgedir Hilye-i Şerif. Hilyeler çoktur. Mesela Hazreti Ali'nin hilyesi vardır değerli kardeşler. Ondan sonra diğer sahabilerin hilyeleri vardır. Ama en meşhur Ümmü Mabed'in de var ama Hazreti Ali'nin hilyesi çok meşhurdur. Hazreti Ali'ye yazdırmış Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve ne demiş biliyor musun? Ey benim ümmetim, sakın benim hilyemi kafirlere göstermeyin. Onlara hilye-i şerifimi okumayın ki benden mahşerde şefaat istemesinler buyurdu. Ulemanın beyanına göre içinde Peygamberimizin hilyesi bulunan bir eve felaket uğramaz diyorlar. Şeytan o eve giremez. Fakirlik oraya isabet edemez. O evde ateş yani yangın olmaz. Anladın mı? Hilye-i şerife baksa bir insan, böyle salavatlar okusa, onu yüzüne sürse, ondan sonra Allah'a dua etse, tabi bunun bir usulü var. Önce salavatlar okumak, tevbe istiğfar okumak, sonra onu yüzüne sürmek, ona bakarak Ya Rabbi bu hilyenin sahibinin hürmetine demek arkadaşlar. Yoksa kağıtta bir şey yok. Anladın mı? Veren Allah'tır Celle Celaluhu. Çünkü sıradan bir insandan bahsetmiyoruz bakın. Sıradan bir insan değil. Etiyle kemiğiyle miraca yükselmiş bir insandan bahsediyoruz. Allahu Teala'nın alemlere rahmet gönderildiği Hazreti Muhammed Mustafa'dan bahsediyoruz. Anladın mı?
Kim hilyeye baksa diyor 70 melek ona dua ve istiğfar eder. Ve hadis-i şerif var hilye ile alakalı. Benden sonra diyor benim hilyeme bakan sanki beni görmüş gibidir. Ve deniliyor ki bu hilye-i şerifin tabi faziletleri böyle maddeler halinde ifade ediliyor. Kitaplarda çok. Kim hilye-i şerife bakarsa Allah Celle Celaluhu o kişiye cehennem azabını haram kılar diye ifade ediliyor. Ve mesela Mecmuatül Ahzab'da geçiyor hocam. Mahşer günü çıplak olarak haşredilmez. O gün herkes kabrinden kalkarken annesinden doğduğu gibi kalkacak. Hazreti Ayşe annemiz bir gün dedi ki ya Resulallah, insanlar birbirlerine bakmazlar mı dedi o şeyde, o esnada. Hani üstsüz bir şekilde kalkacak insanlar mahşer meydanına gelecek. Peygamberimiz dedi ki ya Ayşe, o gün öyle bir telaş olacak ki, insanlarda öyle bir korku olacak ki birbirine bakmak insanın dedi aklına gelmeyecek. O aklına gelmiyor. Ona sıra gelmeyecek, anladın mı? Ya. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hilyesi nereden çıktı? Resulullah'ın dünyadan ahirete göç edeceği zaman Peygamberimizin sahabeleri, dostları, o arkadaşları çok ağlaşıyorlardı. Ya Resulallah, senden sonraya kalıp da cemalini göremezsek biz ne yaparız falan diyorlardı. Ey babacım, senin cemalini göremeyeceğiz, halimiz nice olur diye ağlıyordu. Peygamberimiz dedi ki ey kızım Fatıma, ey ashablarım, geliniz dedi. Sizlere dedi vücudumun hilyesini yazdırayım. Kim beni görmek isterse o vakit bu hilyeye baksın ve salatü selamlar getirsin. İşte o zaman dedi beni görmüş gibi olursunuz. Ben de sizden razı olurum. Her kim ümmetimden olup da beni görmek isterse diyor, Hilye-i Şerifi okuyup yüzüne sürerse cehennem ona haram olur. Her kim onları yükseğe kaldırıp bakarsa, bana muhabbetle bağlanırsa, bak bakmak var, bir de Resulullah'a muhabbetle bağlanmak var. Cenab-ı Allah o kişiye cehennemi haram kılıyor arkadaşlar. Anladın mı? Düşmanlarına karşı ona yardım ediyor. Onun için bir tane Hilye-i Şerif olsun evinizde. Radyoda falan çok gönderdik biz kardeşlerimize, çok hediye ettik. Böyle radyoda tanıtımını yaptığımız bizim ürünler vardı. Onlardan alan kardeşlerimize hep böyle Hilye-i Şerif'in afişlerinden ne kadar çok gönderdik var ya, binlerce hediye ettik. Alsın kardeşlerimiz evlerine assınlar diye. Arabalarına assınlar, iş yerlerine assınlar. <coughs> Bu hilye ile alakalı yani gerçekten kardeşlerim çok istifade edenleri gördüm ben. Mesela birisi bir gün demişti ki radyoda bizim dinleyicilerden Hilye-i Şerif diyor, resmini telefonuma indirmişim diyor galerisine. Google'dan bir Hilye-i Şerif'in ekran fotoğrafını almış, galeride duruyor. Kalktım diyor bir gün hocam, abdest aldım diyor. Ondan sonra usulüdür, abdest alacaksın. Hilye-i Şerif'e bakacaksın böyle, salavat getireceksin. 3 defa Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Öpeceksin böyle. Hilyem başım üstüne ya Resulallah. Başım gözüm üstüne diyeceksin. Sonra ya Rabbi, Allah'a dua ediyorum. Bak hilyeden istemiyorsun. Ya Rabbi şu Hilye-i Şerif'in sahibinin hatırına, yani peygamberimin hatırına beni, ailemi, kardeşlerimi koru ya Rabbi. Evet, sıkıntılarım vardı hocam diye. Ailesi kardeşimizi istemiyordu. Beni ve kardeşlerimi istemiyorlar. Annemle küsüz, aralar açık filan. Dua ettiğim gün yeminle söyledi. Vallahi, billahi, tallahi hocam dedi. 3 büyük yemin söyledi bir kardeşimiz. Biz dedi annemle o gün konuştuk. Anladın mı? Dayıları 8-10 yıldır küs. Dediler ki yanınızdayız. Anladın mı? Birisi vardı, tahlillerim hocam hiç temiz çıkmıyordu dedi. Hiç temiz çıkmıyor. Dün ne zaman oldu ya? Bu yakın bir zamanda olmuş bir olay bu kardeşlerimizden. Bu Hilye-i Şerif çünkü ben çok tavsiye ediyorum. Çok tavsiye ediyorum. Özellikle bu Hilye-i Şerif sohbetini hazırladım size. Geçenlerde birisi bana söyledim ki ya Hilye-i Şerif. Bakarak dedim dua edin. İlaç milaç hastalığı vardı birisinin işte. Tahlillerim hep kirli çıkıyor hocam dedi. Temiz çıkmıyor. Ben de dedim ki ya dua et ama Hilye-i Şerif'e bakarak dua et. Bir yandan ilaçlarını falan da al. Ondan sonra başka bir doktora gittik hocam diyor. O doktor da tahliller falan yaptı. Ben de diyor Hilye-i Şerif'i yanıma aldım giderken. Afişini işte göndermişiz onlara. Vardı zaten hocam evde demişti. Hilye-i Şerif'i hocam dedi salavatlarımı okudum, yüzüme sürdüm. Allah'ım şu hilyenin sahibinin hatırına dedim diyor. Allah'ı temizlerim. Sonuçlarım temiz çıktı. Doktor ilacı milacı dedi kesti dedi. Bir zaman sonra. Olur. Gerçekten olur. İnanarak yaparsanız. Ha aman hadi canım sen de filan diyorsan boş ver. Sana anlatmadım say. Anladın mı? Ama öteki türlü yani harika bir şey bu. Haberiniz olsun değerli kardeşlerim. Allah yar yardımcınız olsun sevgili dostlar.
İnşallah bu anlattıklarımı bilgilendirici bulduysanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Değerli kardeşler, Hilye-i Şerif'le alakalı yaşadığınız güzellikler varsa yorumlara mutlaka yazın. Kuvvet sahibi olmak için, korkulardan kurtulmak için, kocanın şerrinden kurtulmak için, kıtlıktan kurtulmak için, kısmetin, bahtın açılması için, kekemelik için, kabus görmemek için, işlerin hayırlı olması için. Bak neler neler var ya. Böyle sıkıntısı olanlar bir tane Hilye-i Şerif edinin. En şeyini söyleyeyim size, hani alacak edecek bir şey bulamıyorsan bak şimdi. Canlı yayında size göstereceğim arkadaşlar. Google'a girdim. Google'a gir. Tamam mı? Google'a girdik arkadaşlar. Hilye-i Şerif yazıyorum. Hilye-i Şerif yazdım. Google'da hemen çıktı zaten. Görsellere tıklıyorum arkadaşlar. Şöyle açıyorum bir tanesini. Biraz büyütüyorum resmi. Hilye-i Şerif bu. Hemen bir ekran fotoğrafı alacaksın. Tamam mı? Galeriden açacaksın. Aha sana Hilye-i Şerif. En kötü telefonda dursun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bir dua edeceğiz zaman hiçbir şey kaybetmezsin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ya Rabbi şu Hilye-i Şerif'in sahibinin hatırına Allah. Amin diyen kardeşlerimin bütün dualarını kabul eyle. Allah'ım bizi borçtan, dertten kurtar. Maddi manevi sıkıntılardan kurtar. Evlerimize, yuvalarımıza huzur ver ya Rabbi. Amin, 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 amin. Böyle duamızı inşallah yapalım, tamam mı? Allah Teala yar yardımcınız olsun dostlarım. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.